İki boyutu var bu sorunun da. Birinci boyutu enflasyonla mücadelede başarılı mı bu iktidar? İkincisi de neden bu kadar çok faiz ödemesi var? İkisi aslında birbirleriyle de oldukça yakın ilişkili. Ee, enflasyon konusunda bir kere Türkiye'de Türkiye insanının yüzde sekseninden fazlası TÜİK'in açıklamış olduğu resmi enflasyon rakamlarına inanmıyor. Ben dahil olmak üzere. Çünkü piyasaya çıktığında hissettikleri enflasyon, pazarda gördükleri, karşılaştıkları fiyatlar ve hayat pahalılığı hiç öyle yüzde otuzlarda olmadığını gösteriyor. Nitekim bunu bilimsel olarak doğrulayan başka çalışmalar da var. Bağımsız İktisatçılar Grubu ENAG, TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarının iki katını açıklıyor. İstanbul Ticaret Odası neredeyse bir buçuk katını açıklıyor. Örnek vermek gerekirse en son açıklanan iki bin yirmi beş yılı toplam Aralık ayı sonu enflasyonu TÜİK'e göre yüzde otuz nokta seksen dokuzdu ama ENAG'a göre bu yüzde ellinin üzerine çıkmıştı. Şimdi bunlardan hangisine inanacaksınız? TÜİK'in karnesi hep böyle soru işaretleriyle dolu olduğu için geçmişte de bu tür manipülatif işlerde TÜİK'in rakamları kullanıldığı için tabii bir güven vermiyor. Güven vermediği için bu sadece insanları yaralamakla kalmıyor, piyasaları da olumsuz yönde etkiliyor. Piyasalar TÜİK'in verdikleri bu rakamlara güvenmedikleri için enflasyon gerçekte daha yüksektir, ben şunun üzerine biraz daha fazla koyayım diye öyle bir davranış içerisine girmeye başlıyorlar. Yani fiyatları onlar da TÜİK'in yanlış yönlendirmesiyle daha doğru, daha yukarı çekmeye başlıyorlar. Çünkü enflasyon bekleri, beklentileri TÜİK'in açıkladıklarının çok üstünde olarak görüyor. Birincisi bu. Böyle olunca tabii ki enflasyonu ezdirmedik, enflasyon konusunda sizi koruduk gibi sözler doğru sözler değil. Ya farkında olmadan, Türkiye gerçeğini, halkın nasıl yaşadığını bilmeden edilmiş sözlerdir ya da bilerek ve isteyerek bir yönlendirme yapmak için yapılmış sözlerdir. Ama emin olun sokakta bunun hiçbir karşılığı yok ve kimse buna inanmıyor. Zaten siyasal iktidarı oluşturan partilerin de giderek oy kaybetmelerinin en temel nedenlerinden bir tanesi bu. Tabii enflasyon tek başına bir sorun değil. Enflasyon herkes için de bir sorun değil. Enflasyon sadece yoksullar, sabit gelirliler, ezilen kesimler için, düşük gelirler için sorundur. Çünkü onların gelirleri fiyat artışlarını karşılamaya yetmeyeceği için çok kötü durumda hissederler. Ama çok yüksek gelirlilerin enflasyonla bir dertleri yoktur. Hatta onların enflasyondan dolayı karları da artar. Şöyle düşünün, otuz bin liralık bir geliriniz var. Enflasyon sizi çok ciddi etkiler. iki puanlık enflasyon artışı bile. Ama üç yüz bin liralık bir aylık geliriniz varsa enflasyon yüzde otuz değil yüzde altmış bile olsa sizi etkilemez ya da çok az etkiler.
Bu ne demektir? Bu şu demektir. Enflasyondan daha çok asıl bakmamız gereken şey hayat pahalılığıdır. Hayat kimler için pahalı? Düşük gelirler için pahalı. Hayat kimler için pahalı? Gençler için pahalı, kadınlar için pahalı, emekliler için pahalı, emekçiler için pahalı. Dolayısıyla asıl bunun üzerinden gitmek lazım ve hayatı pahalandıran bir yandan izledikleri yanlış enflasyon politikalarıyla siyasal iktidar oldu. Hatırlayalım, geçmişte ne kadar büyük bir yanlışla nas var denilerek, hatta biz ekonomiyi çok iyi biliyoruz denilerek yanlış zamanda yanlış bir ölçüde faiz oranlarını düşürdükleri için enflasyonu patlattılar. Ve ikincisi de bu tür sefalet ücreti bile denilemeyecek açlık ücretinin altında insanları yaşamaya mahkum eden gene siyasal iktidarlar. Bu onların siyasal tercihlerinin bir sonucu. Yani bilerek, isteyerek yaptıkları bir şey ve halkın tepkisi olmadığı sürece de bunlara devam edeceklerini düşünüyorum. Ama tabii gerçeklerin hep ortaya çıkmak gibi bir şeyi de vardır, huyu da vardır. Örneğin bütçeye baktığımız zaman on dokuz trilyona yakın bir kamu harcaması yapacak bu yıl devlet, siyasal iktidar. Peki bunu nerelere harcayacak diye baktığımızda çok önemli kalemlerden bir tanesinin faiz harcaması olduğunu görüyoruz. iki trilyon yedi yüz kırk üç milyar liralık bir faiz harcaması öngörülüyor bu sene. Bu da bu haliyle kalırsa tabii ki. E şimdi bu neyden büyük? Bu sene verilecek bütçe açığından büyük. Çünkü bu sene bütçe açığı iki trilyon yedi yüz, iki trilyon yedi yüz on üç milyar lira. Yani daha fazla faiz ödüyoruz. Neden bu kadar faiz ödüyoruz? Peki bunu neden yapmak durumundalar? Bunu şunun için yapmak durumundalar. Çünkü faiz kabul etseler de etmeseler de mevcut sistemlerinin omurgasını oluşturuyor. Öyle bir omurga ki, örnek verelim, siz vergi toplamıyorsunuz, kamu harcamalarından da kısmıyorsunuz verimsiz harcamalardan. Ne yapıyorsunuz o zaman? Bütçe açığı veriyorsunuz. Bütçe açığını neyle kapatırsınız? Borçlanarak kapatırsınız. E borç almaya çıktığınızda piyasadaki faiz oranları neyse oradan alırsınız. E Türkiye'de faiz oranları da yüksek. Borç alma faizi de yüksek. Borç verme faizi de yüksek. Çünkü enflasyon çok yüksek. Dolayısıyla sizin izlediğiniz ekonomi politikası, yani zenginden vergi almayıp onların bankalarından faizli, yüksek faizli kredi almak, borç almak, hazine kağıtlarını onlara satmak biçimindeki bir program bunun önünü açıyor. Yurt dışı durumuna baktığınız zaman da sizin de söylediğiniz gibi sistemin dönebilmesi için dışarıdan gelecek sıcak paraya ihtiyaç var. Eskiden sıcak para dediğimiz şey doğrudan gelirdi. Borsaya vesaire filan gelen paraları. Şimdi bu carry trade dediğimiz taşımalı döviz transferiyle geliyor.
Yani yurt dışında, örneğin Japonya'da sıfır faizle borçlanan yatırımcılar ya da Amerika'da yüzde üçle borçlanan yatırımcılar dövizlerini alıyorlar, Türkiye'ye geliyorlar, T L'ye çeviriyorlar. Onu yüzde kırk, yüzde kırk beş, yüzde ellilerden en kötüsünden mevduata yatırıyorlar, borsaya yatırıyorlar, hazine kağıdına yatırıyorlar ve bu arada da döviz kuru eğer çok fazla değişmemişse, ki değişmiyor, değiştirmiyor iktidar bu mekanizma dönsün diye, bu sefer bu paraları alıp gelen yabancılar ya da biz onlara bıyıklı yabancılar da diyoruz, yerliler aslında, çoğu yerli onlar, yani T C vatandaşı olanlar, bunlar getirdikleri parayı altı ay sonra yüzde yirmi, yüzde yirmi beş getiriyle tekrar geri götürüyorlar. Bu bir soygun değil midir? Bu bir soygundur. Ama bunu bizim hazinemiz, Hazine Bakanlığımızda çok büyük bir başarı olarak anlatıyor bize. Bakın şu kadar sıcak para girişi var. Portföy yatırımlarında şu kadar arttı. Bu el parası, sıcak para, el yakan bir para ve çok da büyük bir tahribata yol açan bir para. Türkiye ekonomisi böyle büyüyor. Ama biz bunun adına sağlıklı bir büyüme diyemeyiz. Emeği koruyan, ücretleri artıran, gelir dağılımını adaletsizleştiren, adaletli hale getiren, kadını güçlendiren, efendim işte toplumsal barışı sağlayan bir büyümeden bahsetmiyoruz. Bu büyüme daha çok kay, kan kaybettiren, zengini daha çok zengin yapan bir büyüme. O nedenle Türkiye ekonomisindeki büyümeyi ben K tipi büyüme olarak tanımlıyorum. K harfini bilirsiniz. Üst ucu yukarı doğru bakar, alt ucu aşağı doğru bakar. Üst ucunda zenginler vardır. O büyüme ile zenginler zenginliklerine daha da zenginlik katarlar. Alt ucunda ise yoksullar vardır. Dibe doğru yarış içindedirler. Onlar perişan hale gelirler. İşte asgari ücretliler, işte on sekiz milyonluk işçi sınıfı, işte memurlar, işte küçük esnaf, hatta küçük işletmeler, işte emekliler. Bütün bunların hepsi bu K'nin aşağıdaki ucunu oluşturuyor. Türkiye ekonomisi büyüyor ama aslında bu kan kaybettirici, toplumsal refahı da azaltan ve aynı zamanda toplumsal barışı da ciddi riske atan bir büyüme.